Bu Mert. Mert okulu çok seviyor, arkadaşlarıyla oynamaya bayılıyor ama en çok da renkli paketlerdeki abur cuburları seviyor. Mert okuldan gelir gelmez annesinin yaptığı besleyici yemekler yerine cipsler, çikolatalar ve gazlı içecekleri tercih eder.
Hmm, Pati bu çikolata çok lezzetli. Sen de denemelisin.
Mert abur cuburları yediğinde kendini kısa bir süreliğine çok mutlu hissediyor. Ama o mutluluk pek uzun sürmüyor. Kısa bir süre sonra Mert kendini yorgun ve halsiz hissetmeye başlıyor. Ödevlerini yaparken dikkati dağılıyor, gözleri kapanıyor.
Oğlum, fark ettin mi? Bu abur cuburlar seni doyurmuyor. Aksine daha da yorgun hissettiriyor. Lütfen artık sana hazırladığım yemekleri tüketmeye özen göster.
Ertesi gün Mert okulda arkadaşlarıyla futbol oynarken çok yoruldu ve nefes nefese kaldı.
Ne oldu Mert, neden oynamıyorsun? Çok çabuk yoruldun.
Bilmiyorum Elif. Hemen nefesim kesiliyor. Enerjim bitiyor sanki.
Belki de yediklerindendir. Ben teneffüste annemin hazırladığı elmayı, kuru yemişleri yiyorum. Onlar bana güç veriyor. Sen hep şekerli şeyler yiyorsun.
Mert, arkadaşı Elif'in sözlerini başta pek umursamadı. Ama günler geçtikçe farkı daha çok hissetmeye başladı. Derste sürekli esniyor, öğretmen bir soru sorduğunda cevabı bilmesine rağmen parmak kaldırmaya bile üşeniyordu. Mert onu okuldan alan babasıyla keyifli bir sohbete dalmışken birden karnında bir acı hissetti.
Mert, oğlum neyin var? Ne oldu sana?
Karnım baba. Karnım çok ağrıyor.
Gel, seni doktora götüreceğim.
Ne oldu? Neredeyim ben?
Merhaba Mert. Korkmana gerek yok, hastanedesin. Şekerli ve yağlı atıştırmalıkları fazla yediğin için küçük bir rahatsızlık geçirdin ama şimdi iyisin. Bu atıştırmalıkları azaltacağına bana söz vermelisin. Çünkü bu tür yiyecekler bağışıklık sistemini zayıflatır ve daha sık hastalanmana sebep olabilir. Üstelik sadece bu da değil, diş çürüklerine, aşırı kiloya ve dikkat dağınıklığına da yol açabilir. Sağlıklı büyümek istiyorsan taze sebze ve meyveler, kuru yemiş, yumurta, yoğurt ve annenin yaptığı besleyici yiyecekleri tercih etmelisin.
Mert, doktor hanımın söylediklerini düşündü. Artık anlamıştı. Abur cuburlar lezzetli olabilirdi ama sık sık yenildiğinde vücudun enerjisini ve sağlığını çalan birer hırsız gibiydi. Bundan böyle yediklerine her zamankinden daha fazla dikkat etmeye karar verdi. Annesinin hazırladığı sağlıklı yiyeceklerle beslenen Mert, artık kendini daha mutlu ve enerjik hissediyor.